Evet. Göksun ilçemize daha önce göreve başladığımdan itibaren çok geldik geçtik ama resmi ziyaretimiz bugüne kısmetmiş. Bugün kaymakamımızı, belediye başkanımızı, jandarma, emniyet, askerlik şubesi başkanı ve bazı daireleri ziyaret edeceğiz. Daire müdürlerimizle kaymakamlığımızda görüştük. Kaymakamımız ilçenin genel durumu, yaptıkları çalışmalar, ilçemizin ihtiyaçları, sorunları konusunda bize özet bir briefing verdi. İlçemizi genel hatlarıyla tanımış olduk. Tabii Göksun'umuz son derece önemli potansiyele sahip. Ekonomisi canlı olan bir ilçe. Dolayısıyla gelişim hızı da son derece yüksek. Ben başkanımızın ve kaymakamımızın da son derece heyecanlı bir şekilde ilçemizin sorunlarını çözmek üzere çalıştıklarını, yeni projeler ürettiklerini gördüm. Kaymakamımızın özellikle Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'na sunduğu güzel projeler var. Bunlardan iki tanesi kabul edildi. Birisi bildiğiniz gibi Göksun'umuzun turizmini geliştirmek amacıyla arkeolojik turizmle ilgili bir kazı projesi. Diğeri de yine sağlıkla ilgili bir proje. O da yine kadınlarımızda çok yaygın olan bir kanser türünün teşhisiyle ilgili konuda altyapı malzemeleri temini konusundaki bir proje. Ben tebrik ediyorum kaymakamımızın bu çalışmalarından dolayı. Ayrıca belediye başkanımız Göksun'umuza çok güzel şeyler kazandırdı. Bugüne kadar yaptığı çalışmalar gerçekten Göksun'un çehresini değiştiren çalışmalar. Bundan sonra da yine bu başarılı çalışmaların devam edeceğine ben inanıyorum. Ben Göksun'u tekrar daha yakından tanımaktan son derece mutlu oldum. Biz de Kahramanmaraş Valiliği olarak Göksun'umuza yeni projelerle hizmet sunmakta elbette bundan sonra daha büyük bir heyecanla ve istekle devam edeceğiz. Ben bu vesileyle Göksun hemşehrilerimize selam, saygılar sunuyorum. İnşallah sık sık bundan sonra görüşmek üzere diyorum.